Merhaba arkadaşlar, biz bugün challenge yapacağız.
Evet arkadaşlar, Şira ve babası bardak oyunu oynayacak. Bakalım önce bardakları kim toplayacak? Karşıya geçin bakalım.
Ödülümüz ne? Ödülümüz ne?
Ödülümüz ne?
Ödülünüz ne olsun?
Cheetos.
Cheetos.
Tamam, Cheetos olsun. Evet arkadaşlar, göster bakalım Ahmet.
Ödülümüz burada.
Ahmet göstersin. Kim oyunu kazanırsa Cheetos'u kapar.
Nasıl?
Bakalım.
Hadi bakalım Şira.
Acaba onu patlatabiliyorum.
Şurada oturalım mı? Şira şurada oturalım.
Patlatarak yiyecek, patlatarak, tamam mı?
Hayır, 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 hayır.
Evet evet. Hadi bakalım.
Gel bakalım yanıma.
Karşıya geç Şira.
Karşıya geçsek olmaz mı?
Umarım ben kazanırım.
Evet, şimdi ne yapacağız?
Umarım ben kazanırım çünkü beynim öyle söylüyor.
Oo, Şira'ya bakın arkadaşlar.
Tabii ki ben kazanacağım.
<laughs> Arkadaşlar tabakların altında sayılar var.
Arkadaşlar gerçek bir matematik çünkü babam.
Evet arkadaşlar, tabakların altında sayılar var. Kim önce bardaklarını toplarsa oyunu o kazanır. Hadi bakalım başlayın. Önce kim başlayacak?
Önce ben başlayayım.
Bence taş kağıt makas yapın.
Hadi o zaman. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Gel.
Aa, Şira kazandı.
Hadi başla bakalım.
Evet. Bakalım. Kaç çıktı Şira, gösterir misin?
4.
4, 4 tane.
Oo arkadaşlar, Şira'ya 4 çıktı.
İyi bir sayıyla başladı.
4 tane bardağını toplar mısın? Üst üste biriktir.
1, 2.
2, 3, 4.
4. Tamam.
Tamam, 4 oldu aldığım anda.
Evet. Tekrar taş, kağıt, makas yapıyorsunuz.
Aa, yine mi? Bir o bir ben değil mi?
Evet.
O zaman o kazanır.
Öyle mi olsun? Tamam, o zaman yok.
O zaman Şira kazanır.
Yo, ben taş kağıt makasta biraz iyi değilim.
Oo, ben kazandım.
Konuşarak söyleyin bak, tekrar baştan.
Ben kazandım. Ha, onun kağıttı. Ben kazandım, saymam.
Tamam.
O zaman şunu seçiyorum.
Tamam, geç.
Kaç çıktı?
3.
Aa, 3 çıktı. Bakalım kim kazanacak?
3 tane bardak topluyorum.
2.
Topladım.
3 tane oldu arkadaşlar. Şimdi yine sayıyor.
Bir daha.
<laughs>
Taş, kağıt, makas.
Kağıt.
Aynı.
Aa, aynı oldu.
Taş, kağıt, makas.
Al.
İkimiz de taş yaptık.
Olmadı. 2 tane taş olmaz.
Oldu, ne yaptım?
<laughs> Şaşkın.
Hadi taş, kağıt, makas.
Kim kazandı? Şira kazandı.
Şira kazandı. Kağıt yaptı.
Ben şunu ulaşmaya çalıştım.
Şunu mu istiyorsun?
Aa, acaba kaç? Şira en uzaktaki tabağı seçti. Bakalım.
2.
2 geldi.
2.
2 tane bardak daha topluyorsun.
Hadi 2 tane topla. Açık kalsın istersen.
Evet, açık bırakıyorsunuz kazandıklarınızı.
Doğru açık bırak.
Hadi topla bakalım 2 tane kağıt.
2 tane daha topla. Topladıklarınla birlikte. Evet, bir tane daha.
1.
İki.
2.
Süper.
Tamam.
Burada kalsın.
Şimdi tekrar.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt,
Oo, olmadı.
Taş, kağıt, makas. Yine olmadı. Taş, kağıt, makas.
Şira kazandı.
Sana demiştim o kazanacak.
<laughs> Bir de diyor ki ben iyi değilim.
5.
5.
Oo, 5 sayısını yakaladı Şira. Bakalım. Önce 5 tane biriktir istersen.
Şu topladıkların orada kalsın. 5 tane daha topla üstüne bırak.
Hadi bakalım. Evet.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5. Onları da biriktirdiklerinin üstüne bırak.
Tamam yok yok yok, fazla alıyorsun ha. Şimdi topladıklarının üzerine bırak.
Evet. Hadi bakalım. Topladıklarının üstüne bırak onları da.
Bundan küçük kaldı.
<laughs> Evet arkadaşlar, tekrar taş, kağıt, makas.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas.
Yeah!
Yine kazandı ama Şira olmaz ki böyle.
Aa, ama sürekli Şira kazanıyorsun.
Ama sen sürekli taş yapıyorsun o
Tebrikler.
Ama sen de sürekli makas yapıyordun.
zaman.
Şimdi kağıt yapmaya başladın.
Kağıt mı? Evet, öyle istiyorum. Canım istiyor.
Oh, bir çekti bari.
1.
<laughs> Bir geldi, bir tane daha bardak çıkarıyorsun.
Bir tane topla.
1.
Bir tane yeter. Evet, oranın üzerine bırakıyorsun. Hadi bakalım.
Direkt bir tane alıp çektim ya.
Hadi tekrar.
Hadi, hadi bir daha. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt,
E bak şimdi de sen taş yaptın, makas yaptın.
<laughs> Ay Şira çok iyisin ya.
yapma yapma.
Oynatmadı ki beni.
Arkadaşlar Şira sanki kazanacak.
3, 3, 3, 3, 3.
Evet, 3 tane bardak daha topluyor. Arkadaşlar Şira'ya destek olmak için abone olun. Hadi bakalım. Beğeniler gelsin.
3.
Evet.
Evet, 3 tane bardak daha aldı. Ahmetciğim ne oluyor?
Oynatmadı beni ya.
Bardağım biliyor. <laughs> Hadi yine.
Ne oluyor Ahmetciğim?
Hadi taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt. Dur yine yap.
Taş, kağıt, makas.
Taş.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bak. Vallahi.
<laughs> Vallahi iyi kazanıyor.
<laughs>
Yani yapacak bir şey yok.
Aa, 6.
Yendim.
6 mı çıktı arkadaşlar? Oyunu Şira kazandı.
Yani var ya daha bir tabak açabileceğim şimdi.
İnanmıyorum ama gerçekten böyle bir şey yok. <laughs> Gerçekten.
Sana demiştim taş, kağıt, makas olursa.
Ya ayarlasam bu kadar olur. Arkadaşlar kesinlikle oyunumuzda hile yok.
Yaptım.
Taş, kağıt, makas olunca Şira kazanıyor.
Şira kazandı. Şira kalp yapsana. Çak bakalım. Çak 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 çak.
Bir oldu yine.
Evet arkadaşlar.
Benimle paylaşır mısın peki?
Paylaşma.
Şira kazandı. Getir bakalım. Getir bakalım ödülünü. Hadi bakalım.
Hey, Cheetos'umu alacak.
<laughs> Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Aa, inanmıyorum. Hile var. Bu işte hile var. Olmaz.
Açabilir misin?
Tabii ki de patlatın.
Ya babam açsın.
Hadi bakalım.
Tebrikler Şira.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Şira kazandı.
Rica ederim.
Rica ederim.
Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.